Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz efendim. Efendim hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Destan Emlak aracılığıyla yine sizlere 1200 metrekare arazi içerisinde bir tane eski bir yapı, eski bir ev, çok harabe, yıkık ama tapuda arsa ve kargir ev olarak geçiyor. Burayı tadilat yaparak ve yenisini inşa ederek muhteşem manzaraya sahip 1200 metrekare tam arsanın içerisindeyiz. İçinde de kirazından tutun, ayvasından, armudundan, aklına ne gelirse cennet hurması var. Trabzon hurması diğer adıyla. Erik, kayısı, vişne. Efendim oldukça da çok ceviz var. Cevizler de büyük büyük büyümüş büyümüş halinde biraz gösterelim. Hemen şuradan köşeden. Efendim bakılırsa evet çok güzel bir bağ olur tabii ki. Hafif böyle meyilli bir alana sahip ve bütün alt tarafları cevizlerle dolu. Yaklaşık 30-40 tane ağacımız var. Meyve bahçesi. Evet, farklı çeşitlerde meyve bahçemiz, farklı çeşitlerde ağaçlarımız var. Ve efendim tam ana kadastro yoluna oldukça geniş bir tane cephesi var. Efendim 1200 metrekareden oluşuyor. Caminin hemen dibinde meyve bahçesi ve köy evi. Evet, çok eski bir ev, birçok yorum gelecek. Harabe. Evet, harabe gösteriyoruz zaten. İçi de oldukça kötü. Çok çok ciddi bir şekilde masraf yapılarak ancak adam edilebilecek bir evden söz ediyoruz. Ama dönüp şöyle bir baktığınızda düşünün, buraya evi yaptığınızı düşünün. Sonra şu manzarayı düşünün. Koskoca böyle bir vadi var. Evet. Bütün bu görmüş olduğunuz alan ayaklarınızın altında efendim. Böyle çok güzel bir vadi var efendim. Buraya bir kamelya yapılmış derme çatma bir alanı var burada. Sizler bunun daha iyisini yapabilirsiniz. Hemen kadastro yoluna cephe 1200 metrekare. Yaklaşık 34 kilometre Balıkesir Gönen ilçesine uzaklıkta bir köyde, mahallede. Deniz bölgesinde yaklaşık 20-25 dakika sonra Denizkent, Güvemalan ve o bölgelere denize ulaşabilirsiniz efendim. Denize çok yakın bir bölgede ikamet eden bir köy. Evet, burası 1200 metrekare arsada ev olarak geçiyor. Arsa olarak 1200 metrekare Destan Emlak aracılığıyla satılık efendim. Efendim detaylı bilgi tabii ki almak istersiniz. Detaylı bilgi için bizleri ekranda geçen telefon numaralarından Ulaşabilir, bizlere ulaşabilir, detaylı bilgi alabilirsiniz. Fiyatını iç açıklamada bulabilirsiniz efendim. Efendim Destan Emlak aracılığıyla Allah kısmet nasip ederse kime nasip olacak bilmiyoruz. Ama ben böyle güzel bir köy evim olsun istiyorum diyorsanız, böyle müthiş bir manzaraya hakim olsun diyorsanız, kadastro yoluna cephe, yan tarafımda da cami, oldukça az 7-8 haneden oluşan bir köyün içinde ben çok sakin bir yerde kafamı dinlemek istiyorum diyorsanız emin olun burası tam size göre. Kimsenin sizi rahatsız etmeyeceği, kafa dinleyeceğiniz ve ağaçlarınızla, evet, ağaçlarınıza zaman ayırarak burayı muhteşem bir hale getirebilirsiniz efendim. Tadilat mı ne kadar gider bilmiyorum. Arkada bir oda var. Yan tarafında bir oda daha var. Ve böyle bir alan var efendim. Çok eski yapılarda yanında hemen küçük mini iki oda yaparlardı. Yan tarafında dam şeklinde kullanırlardı. Sanırım eskiden böyle kullanılmış bir yapı. Efendim hem içine hem dışına tamamına tadilat gerekiyor. Hatta gerekirse bunu yıkmak gerekiyor bence. Ve burasına aynı proje üzerinden yeniden bunu inşa edebilirsiniz. Elektrik var, su var, kadastro yoluna cephe efendim. Efendim bizlere ulaşmanızı bekliyor. Detaylı bilgiler için sizler için evet hazır durumdayız. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyor. Hepiniz her neredesiniz saygı ve sevgilerimi gönderiyorum. İyi günler dilerim efendim.